Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Birazcık zor konuşuyorum. Kusuruma bakmayın çünkü ağzımda tekrar yara çıktı. Onun için tam net konuşamayabilirim. Ben şöyle annemin evindeyim. Ana ocağındayım. Bugün annemin arkadaşı gelecek. Fatma yenge. Bilirsiniz, annemin çok çok yakın arkadaşı. Kezban yenge gelecek ve Fatma yengenin gelini gelecek, Meryem abla. Dün gece ben annemlerin evine geldim. Evleri güzelce sildim, süpürdüm, camları falan sildim. Şöyle örümcek ağları falan vardı. Onları aldım. Her yeri mis gibi yaptım. Aynı şekilde burası da. Şimdi bahçeye gittim. Saat şu an 8:20. Bahçeye gittim hemen, bakın şöyle patatesler çıkarttım. Patates haşlayayım diye. Daha sonra bakın domateslere. <laughs> Baya baya domates olmuş. Şöyle bu kadarcık biber vardı. Şu biraz kurumuş ama. Biber. Şurada dolma biberlerini koparayım dedim. Ve salatalık vardı iki tane. Onu da çıkarttım. Topladım. Şimdi güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayacağım. Bahçede kahvaltı yapmak istedikleri için buraya geldim. Yoksa aslında demiştim hani ben kendi evimde kalayım, isterseniz hani oraya gelirsiniz diye. O da hani hava güzel, bahçede oturalım. Annenin bahçesi güzel oluyor dedi Fatma yenge. Onun için buraya geldim. Buraya gelmişken de dedim ki şimdi birkaç günde burada kalırım herhalde. Böyle evde temizleyince, şey yapınca bir burada kalma hevesim geldi. Hem böyle büyük, daha ferah ya. <laughs> Böyle bir içim açıldı buraya gelince. Dedim neyse, hafta sonunda burada kalayım. Sonra tekrar giderim kendi evime. Neyse, ben çok fazla konuşmayayım. Makinemi boşaltmam gerekiyor. Onu bir boşaltayım. Ondan sonra kahvaltı hazırlıklarına girişmem gerek. Ben şöyle kahvaltılıklarımı hazırladım. Bahçeden domates, salatalık, kendi yapmış olduğum reçellerim, beyaz peynir, kaşar peynir, evde olanlardan koydum. Bahçe biberimiz, pastırma. Burada yumurta haşladım. Bunları ortadan kesip ortaya servis olarak koyacağım. Ondan sonra şöyle bir mantar sote tavası yapıyorum. 3 tane minik minik soğan doğradım. Sonra biberlerimi içine atıp en sonunda mantarlarımı atıp güzelce kavurup baharatlayacağım. Ondan sonra patateslerimiz haşlandı. Bakın soyulmak üzere bile gelmiş. Bir de sosis kızartacağım. Çay demleyeceğim. Böyle. Saat şu an 9. Yavaş yavaş yapmaya başlıyorum çünkü 10'da gelecekler. 9.30'a doğru da çayı koyarım. Zaten uzakta değiller. Hemen 5 dakikada gelirler. Böyle. Şimdi ben bunları güzelce kavurayım. Sıra sıra.
Ondan sonra en son masamı düzdükten sonra çekebilirsem sizlere masayı da çekerim. Evet, ben masamı şöyle hazırladım ama o kadar çok arı var ki geçen de zaten biz burada mangal yaktığımızda hiç oturamadık. Çok arılar var. Ama şimdi bir şey de diyemedim. Hani arılar çok oluyor bahçede diye. Mum yaktım ama yine de arılar dolaşıyor. Bilmiyorum, bakalım nasıl biz burada kahvaltı yapacağız. Hayırlısıyla inşallah yaparız. Daha da olmadı masayı içeri çekeriz. İçeride oturup da yeriz. Hatta belki de şu an çekebilirim. İçeri çekeyim, çok arı var çünkü gerçekten böyle burada kahvaltı yapamayız. Her şeyi masaya koydum. Her şeyimiz hazır. Masayı içeri taşıdım. Gerçekten çok arı vardı. Yani birimizi arı sokabilirdi. Çok kötüydü. Her neyse, ben her şeyleri getirdim masaya. Koydum. Çayımız da demlendi. Şimdi saat 10, zaten gelmek üzerelerdir. Geldiklerinde de çaylarımı koyarım. Ondan sonra afiyetle kahvaltımızı yeriz inşallah.
Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Birkaç gündür sizlere ben video çekemedim. Çünkü ağzımdaki yara İstanbul'daki gibi oldu. Çok kötü. Zor konuştuğum için çekmeye fırsatım olmadı. Yapamadım. Annemin evinden şöyle sizlere açılış yapayım dedim. Hafta sonu ben annemlerin evinde kaldım. Bugün pazartesi. Cuma günü annemlere geldim. O gündür buradayım. Kendime izin verdim. Böyle şimdi annemin evine gelince bir de kocaman tertemiz mis gibi ya. Kendimi böyle tatil evine gelmiş gibi hissettim. Şöyle kepenkleri daha açmadım. Kahve yapmıştım kendime, kahve içtim. Çamaşır yıkamıştım. Onları katladım. Hemen torbamın içine koydum. Evime götüreceğim. Bugünlük yani bu şeylik bu kadar yeter. Burada 3 gün <laughs> kaldım annemlerin evinde. Bir tatil yapmış oldum. Ondan sonra buzdolabını temizleyeceğim bugün. İşte bozulacak şeyleri kendi evime götüreceğim tekrar. Atılacakları atacağım. Bu şekilde sizlere de bir açılış yapayım dedim. Bu arada geçen ablamın videosunda görmüşsünüzdür belki. Hatta aynen o çekim yapmıştı. Benim arabam <laughs> hep bana geliyor böyle problemler. Arabamın egzozu düştü.
Otobanda giderken ablam bana ışık çakıp durdu. Ben ilk baş ona bir şey oldu sandım. Ondan sonra kenara çektik arabayı. Baktım ki meğersem benim arabamda egzozum düşmüş. Birkaç gündür arabamda böyle bir tıkırtı sesleri vardı ama ben hani araba daha yeni alıştım, sürmeye başladım. Hani arabanın normal sesidir diye tahmin ettim. Bakmadım açıkçası. Babam olsaydı zaten hemen bakıverirdi, ederdi, o gösterirdi. <laughs> Ama şu an o da yok. Çok kötü oldu. Her neyse egzozu çıkarttık. Egzozu çıkarıp bagaja koydum. O şekilde arabayı sürdüm. Çünkü tam Duisburg'a gidiyorduk. Hani geri dönüşüm de yoktu. Oraya yaklaşmıştık. 10 dakika kalmıştı gelmemize. Oraya gittik, ettik. Akşam çok geç olmadan eve geri döndük. Dün akşam pazardı. Yani biz cumartesi gittik. Pazar olduğu için her yer kapalı biliyorsunuz ki. Bugün şimdi pazartesi. Az sonra amcamın yanına gideceğim. Ve ona göstereceğim arabayı. Egzoz işte hortum olan yeri tamamen çürükmüş. Çürümüş yani. Onun içinde kopmuş. Ona herhalde kaynak yapılıp tekrar takılacak. Onu yaptıracağım. Ay, konuşurken gerçekten zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın, böyle tuhaf konuşabilirim. Onu halledeceğim. Ondan sonra dedik ki Nünü'yle belki bir AVM'ye gideriz. Bizim buradaki Meilenstein'e birazcık dolanırız. Sizlere de çekim yaparım. Hani DM Rossmann olsun. O tarz videoları çok istiyorsunuz. Öyle diyorsunuz. Eğer ki araba yapılırsa bakalım, planımda o var. Normalde yine de sürülüyor. Babam arabayı hani yine de sürebilirsin ama çok ses yapar dedi. Bir de polis yakalarsa tabii ki de ceza yazar. Onun için en kısa sürede git hemen yaptır dedi. Bugün yaptıracağım inşallah. Öyle yani. Bir de üzüntüden, sinirden de çıktı <laughs> ağzımda daha da yara. Öyle oluyor bende biliyorsunuz ki. Her neyse bayağı uzun konuştum. Makineye çamaşır atmıştım. Şu an makine ötüyor bip bip diye. Onları çıkarayım, çamaşırları asayım. Ondan sonra bir buzdolabını temizleyelim. Daha sonra üzerimi giyinip kendi evime gideyim. Bir orayı havalandırıp toz moz alayım. Yerleri süpürelim. Bugün böyle bir temizlik günümüz. Ondan sonra amcama yazdım bakalım ne zaman vakti olursa o bana geri dönecek. Ondan sonra arabamı yaptırmaya gideceğim. Yoğunum yani bugün. Sizlere de bir açılış yapayım dedim. Kaç gündür dediğim gibi çekemedim. İnşallah bu videonun sonu gelir dediğim gibi. Hep diyorsunuz ki kendini göster. Evet, ben hep unutuyorum. Aslında şu an kendime çevirip konuşabilirdim. Ama aklıma gelmiyor. Bir de fazla da böyle kendimi çekmeyi de sevmiyorum. Hani başkası çekerse gene hoşuma gidiyor ama kendim böyle çekince çok tuhaf çıkıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden de bir türlü fırsatım olmuyor. Neyse ama bugün inşallah çekebilirsem kendimi çektireceğim.
Sizler de görmüş <laughs> olursunuz. Ben şimdi çamaşırları bir asayım. İlerleyen saatlerde inşallah tekrar görüşürüz.
Ve ben şimdi buraya gideceklerimi hazırladım. Şurada bulaşıkları yıkamıştım. Onları da kaldıracağım. Daha sonra bahçede biberleri topladım. Yine şöyle bakın, bir kavanoz biber geldi. Bu biberleri ziyan etmeyeyim dedim. Turşu kurdum. Bunu şimdi burada böyle bekleteceğim. Bir gün böyle duracak. Ondan sonra ertesi gün çevirip buzdolabına koyarım. Soğuk yerde muhafaza etmemiz gerekiyor çünkü. Böyle turşu yapayım dedim. Daha sonra şöyle bakın, birkaç tane de domates vardı. Onları da giderken götüreceğim yanımda. Dediğim gibi turşumu da kurdum. İnşallah güzel olur. Aynen zor konuşuyorum. Çamaşır yıkadım. Tekrar makineye attıydım. O bitti. Onları astım dediğim gibi. Şimdi oradaki bulaşıklarımı kaldırıp mutfağı şöyle bir kez bir süpüreyim. Çünkü buzdolabını temizledim. Kırıntılar döküldü. Burayı tekrar süpüreceğim. Dün akşam her yeri silip süpürmüştüm aslında. Onun için oturma odasında yapacak bir şeyim yok. Sadece burayı süpürüp artık kendi evime geçeceğim. Oradaki işlerimi halledip inşallah dediğim gibi arabayı yaptırmaya gideceğim. Ama sizlere de inşallah çekim yapacağım o sırada. Evet, saat bayağı şu an geç oldu. Bugün sizlere eve gelince, kendi evime gelince hiçbir şey yapmadım vallahi. Yattım. Bayağı bir yorulmuşum etmişim. Uzandım ettim. Daha sonra amcamı aradım. Arabayı hani yaptırmaya gidecektim. Tamirhaneye bugün müsait değilmiş. Yarın gelsin demiş. Onun için arabayı yaptırmaya gidemedim. Yarın gideceğim inşallah. Saat 7 falan mıydı Nünü? 6:30-7 gibi Nünü'yle işte telefonda konuşurken dedik hadi gel yürüyelim. Yürüyüş yaptık bayağı bir, yani bir saate yakın yürüdük ettik. Şimdi eve geldik. Karnımız acıktı. Şöyle yani Nünü daha doğrusu aslında evde yemiş yemeğini. Ben bugün sabah kahvaltısından sonra başka bir şey yemediydim. Şöyle bezelye çıkarttım. Buzlukta annemin bezelyesi vardı. Güzelce soğan kavuruyorum. Bezelyeyi içine karıp kavurup ikisini güzelce pişireceğim şimdi. Yani kavuracağım ikisini de. Üzerine yoğurt koyup öyle yeriz diye düşündüm. Böyle işte ilerleyen saatlerde yani şu yemeği pişirdikten sonra en sonki halini sizlere de gösteririm.
Evet bakın. Neydi bu? Bezelye. Bezelyemi bakın böyle çok güzel kavurdum. Çok çok minnak bir su koydum birazcık. Diriliği gitsin diye yanına yoğurt koyduk. Bir de şöyle salata yaptık. Bir hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Karnımızı doyurduk. Şimdi Türk kahvesi yapıyoruz. Bakın Nünü Türk kahvesi yaparken içine böyle bir tane buz koyuyormuş. Buz neden buz koyuyormuş? Daha çok köpüklü oluyormuş. Öyle söyledi. Neyse biz de şimdi ben de öyle yapayım dedim. Bakalım gerçekten çok köpüklü olacak mı? Şimdi Türk kahvemizi de içelim. Sizlere de kapanış yapacağım inşallah. Kahvem kaynayıp koyduktan sonra sizlere bir kapanış çekerim. Bugünü de böyle bir kapatmış oluruz. Şu kahvenin içine, ay şurayı kaydı buz. Küçük bir tane kalmıştı. Neyse. Bakalım nasıl olacak buzlu kahve.
Evet, kahvelerimizi yaptık. Şöyle. Nünümün kahvesi burada. Benim kahvem burada. Bakın çok güzel. Geçen kahvaltıya misafirim gelmişti. Sizlere o videoyu da çektim. Bu videonun içinde olacak. Bunu bana Ayşe Kalyoncu getirmiş. Ayşe yenge sağ olsun, kesesine bereket. Fatma yengegil de, Kezban yenge de bana güller getirmişler. Onlar da oturma odasında şu an. Bu çiçeğimi de burada böyle kullanmak istedim. Her neyse, biz şimdi buradan bir kapanışımızı yapalım. Umarım bu 2 günlük vlogumu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.